Selamlar millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgün. Yine stüdyo ışıklarından dolayı gözlüklerimin parladığı ve saçımın dağınık olduğu bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin akıllı robot süpürgesi olan Mi Vacuum Mop Pro inceliyoruz. Hadi başlayalım. Bu benim bu videoyu ikinci kez çekişim. O yüzden şimdi kutu açılışı geliyor. Kutu açılışından sonra görüşürüz. Evet, kutuyu şimdi çıkarttım büyük kolinin içinden. Koruma kabı olarak bir tane başka koli de gönderiyorlar. Bu ürün kendi kutusu. Açalım ilk önce bunu. Xiaomi'nin orijinal ürünü zaten. Xiaomi'nin burada orijinal bantı var. Evet, ben yine bir kutu açılışında kutuyu açamıyorum. Kutunun dış tasarımına bakacak olursak ön tarafta bizi robotumuzun modeli, robotumuzun resmi ve Xiaomi simgesi, logosu karşılıyor. Sol tarafında farklı dillerde kullanım var. Sağ tarafında da yine aynı şekilde farklı dillerde anlatımları var. Arka tarafına döndüğüm zaman yine aynı şekilde robotumuzun resmi, markası ve Xiaomi'nin logosu var. Üst tarafta da ürünümüzün rengi, markası, bir de 210 PA High Power Station diye bir yazı var. Evet. İlk önce büyük bölmeden başlayayım açmaya. Bu büyük bölmede 2 adet süpürge ucu çıkıyor. Yırtmadan açabilirsem şurayı. Bu süpürge uçlarından bir tanesi yedek, bir tanesi de robotumuzun üstüne takacağız. Bunları şimdi şu şekilde kenara koyayım. Bu tarafından ise paspasımız çıkıyor. Bu paspas yeri. Bunda nasıl takıldığını göstereceğim birazdan. Ayrıca bir adet de kullanım kılavuzu çıkmakta. Şimdi bu diğer küçük kutuyu alayım. Evet, bu kutudan da şarj ünitemiz çıkıyor. Ve su tankımızın ve toz tankımızın olduğu bir ikisi bir yerde tank çıkıyor. Bir adet yedek paspas çıkıyor. Bir adet de Türkiye prizlerine uygun olabilecek şekilde bir adaptör çıkıyor. Bu küçük bölmede başka da bir şey kalmadı. Evet, robotumuzun kendisine gelelim. Robotu çıkarttım. Bundan sonra bu kutuya ihtiyacım yok. Evet. Robotumuz burada. Robotumuzun dışındaki jelatini çıkartayım. Ve robotumuzu elimize aldık. Robotun ilk izlenimine bakarsam çok şık bir siyah renkten oluştuğunu söyleyebilirim. Beyaz rengini incelemiştim ama siyah rengini ilk defa görüyorum açıkçası. Siyah rengi daha çok hoşuma gitti benim. Buradaki köpükleri çıkartıyorum. Bu köpükler kargolama esnasında öndeki hissiyat mekanizmasında hasar olmasın diye konulmuş. Bunu kutusunun içine geri koyuyorum. Robotumuzu ters çevirdim. Yedek bezi altına koyayım. Şimdi az önceki kutudan, büyük kutudan çıkan pervanelerden bir tanesini aldım. Bir de paspası aldım. Pervaneyi buradaki pervane girişine takıyorum. Evet. Bu yerine oturdu. Bu paspas kısmında yine zaten çıt çıtlı burası. Şurası sayesinde. Direkt rayından sürükleyerek Tak diye oturtabiliyoruz. Şu şekilde düzelteyim. Kapağını açıyorum. Bunun içinde şu anda toz filtresi var. Ben bu içindeki toz filtresini direkt su ve toz filtresi beraber olan filtreyle değiştireceğim. Çünkü biz bunu hem paspas olarak kullanacağız hem toz alması için kullanacağız. Üst hazneyi açtıktan sonra burada bizim bir toz filtremizin olduğu yer var. Bir de toz filtresini temizleyebilmemiz için gereken güzel bir fırçamız var. Bunu bu şekilde koyuyorum. Şimdi kuruluma geçiyorum. Şarj ünitesini takacağım. Robotu ilk aldığımız zaman sıfır şarja geliyor. İlk önce bunu şarj etmemiz lazım. Ondan sonra kurulumuna başlayabiliriz. Onu da birazdan anlatacağım sizlere. Evet, az önce bu ufak arkadaşın kutu açılımını izlediniz. Şimdi kurulumunu anlatmadan önce biraz sizlere cihazdan bahsedeyim. Sonra da kurulumu nasıl oluyor ona değineyim. Öncelikle piline değineyim. Fabrika verilerine bakarsak bu cihaz 120 dakika boyunca çalışabiliyor. Tabii ki de bu hava koşullarına ve ortam şartlarına göre değişiklik gösterebilir. Ben 120 dakika yani 2 saatten daha uzun bir sürede çalışma performansı aldığımı söyleyebilirim. Bu 120 dakikalık süpürme işlemi için ise sadece 4 saat şarj olması gerekiyor. 4 saat böyle bir cihaz için gayet başarılı, ideal bir süre olduğunu söyleyebilirim. Cihazımızın ölçülerine değinecek olursam eğer, yuvarlak bir yapıya sahip zaten. Bu yuvarlayan ise çapının 350 mm olduğunu, yani 35 santim olduğunu söyleyebilirim. Yüksekliği ise sadece 9,5 santim, yani 95 mm yüksekliğine sahip. Buna değinilerek de çoğu koltuğun ve yatağın altına rahatlıkla girip çıkabildiğini söyleyebilirim. Hop, videoyu ilk saniyelerini durduruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videolarım için baya bir uğraş sarf ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak da aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayıp ve videoyu beğenirseniz sevinirim ve daha fazladan uzatmadan lafı sizi videoda baş başa geri bırakayım. Robotumuz altında bulunan tekerlekler sayesinde 20 mm yani 2 santim yüksekliğindeki halıların veya engellerin üstünden geçebilir. Yani evinizde kalın, çok yünlü bir halı yoksa rahatlıkla halınızın üstüne çıkıp halıyı temizleyebilir. Evimizde kullandığımız süpürgelerde en çok bizi rahatsız eden şey sestir. Bu cihaz ise sadece 40 desibel boyutunda ses çıkarmakta. Tabii ki de bu normal çalışma koşullarına göre. Eğer sessiz mod alırsanız çalıştığını hiç hissetmeyeceksiniz bile. Ama turbo mod alırsanız ise sanki bir uçan motorları çalışırcasına bir gürültü olduğunu söyleyebilirim. Mi Mop Pro hem süpürge yapabilen hem de paspas yapabilen bir cihazdır. Toz haznesi 300 ml, aynı şekilde su haznesi ise 300 ml'dir. Süpürge modunda olduğu gibi Vileda modunda 3 farklı seçeneği vardır. Islak, normal ve nemli olarak 3 farklı seçeneği var. Cihazı kurmak aslında pek de basit değil. Ben 200 metrekare boyutunda bir evde oturuyorum ve bu evi tek şarjda bitiremiyor ve kafası da birazcık karışıyor açıkçası. Bu cihaza ilk iki denememde evi tanımlatamadım. Üçüncü denememde ise evdeki tüm halıları kaldırdım, sandalyeleri masaların üstüne devirdim ve o şekilde anca tanımlayabildim. Evet, biz evi tanımlayabilmek için bütün halıları kaldırdık. Sandalyeleri masanın üstüne dizdik. Biraz sıkıntılı aslında tanımlaması bu cihazın. O yüzden biz de bir sürü kişi bu şekilde yapmış. Biz de bu şekilde yapıyoruz. Az kaldı. Şimdi son olarak mutfağı tanımlıyor.
Şöyle göstereyim. Burası da bittikten sonra tamamen evi tanımlamış olacak. Robotun birazcık sensörlerine değineyim. Robotta 3 tane sensör var. Bu sensörlerden bir tanesi üst tarafta bulunuyor. Bir tanesi ön tarafta bulunuyor. Üçüncüsü olarak da çarpışma sensörü var. Bu robotu alt modellerinden ayıran en büyük özelliği ise zaten sensörleri. Mi Vacuum Mop'la da zaten karşılaştırma videosu gelecek. Onu da eğer çektiysem sağ üst tarafta bulunan i butonuna koymuşumdur. Eğer siz bu videoyu izlerken de hala kanalımda yoksa aşağıda bulunan abone ol butonuna kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız o videom geldiğinde de size bildirim gelecektir. Hadi gelin bir de robotumuza yakından bakalım. Evet, bu cihazın siyah renk olmasının kötü bir yanı var. O da parmak izlerinin üstünde belli olması ve kolay tozlanması. Ben daha şık durduğunu düşündüğüm için siyah renkli modelini sipariş vermiştim. Fakat her güzel şeyin de bir kötü yanı vardır. Bu da bunun küçük bir kusuru olsun. Çok büyütülecek bir şey değil. Zaten yerde küçük bir şey dolanıyor. Evi temizliyor, gidiyor yani. Çok da önemli değil açıkçası benim için. Şimdi robotumuzun toz haznesine ulaşabilmemiz için burada bulunan kapıyı açmamız lazım. Evet. Şu an içinde toz filtresi bulunmakta. Bunu buradan çıkartıyorum. Evimize düzenli olarak temizlik için bir yardımcı geliyor. Yardımcımız dün gelmişti. Onun üstüne ben bugün tekrar bu cihazı çalıştırdım ve içinden yine baya bir toz topladığını söyleyebilirim. Bu hazneyi yine yerine koyuyorum. Bu robotta benim görünce çok hoşuma giden bir şey var. O da şu gördüğünüz aparat. Bu filtreyi temizlememiz için bir fırça. Böyle küçük şeyler görmek de açıkçası beni mutlu ediyor. Bunu şöyle yerine koyayım geri. Cihazımızın üstünde iki tane tuş bulunmakta. Wi-Fi'ye bağlanabilmek için burada gördüğünüz iki tuşa aynı anda 3 saniye basılı tutmanız lazım. Ve bu Wi-Fi taramasını sağlıyor. Onun dışında da bir tuşu yok. Cihazımızı ters çevirdiğimizde 3 tane tekerlek görmekteyiz. Bu tekerleklerden bir tanesi sarhoş tekerlek, diğerleri ise yukarı aşağı hareketini sağlayan tekerlekler. Bu tekerlekler sayesinde engelleri kolaylıkla aşabiliyor. Burada gördüğünüz bu süpürge kutu açılımında da söylemiştim zaten. Dışarıda bulunan kırıntıları, tozları burada gördüğünüz ruloya aktarıyor. Bu rulo da içindeki hazneye aktarıyor. Burası ise paspas yerinin sökülmüş hali. Bunun üstünde normalde bir paspas bezi bulunmakta. Ama ben onu yıkamak için söktüğüm için şu anda sadece cırt cırtları bulunuyor. Robotun en güzel yanlarından biri neredeyse bütün parçaları çıkartıp elinizde yıkayabiliyorsunuz. İsterseniz bu bacağı çıkartabilirsiniz. İsterseniz şurada bulunan çentikleri bastırarak burayı açıp burayı yıkatabilirsiniz, temizleyebilirsiniz elinizde. İsterseniz de buradaki vidayı cırtlarından söküp çıkartabilir veya burada bulunan turuncu switchlere basarak burayı çıkartabilirsiniz şu şekilde kolaylıkla. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu tarz inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlar kısmından belirtirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.